Uğurlar olsun Karagöz'üm. Ben de dükkanıma gidiyordum. Birlikte yürüyelim.
Birlikte yün yiyelim.
Ne yün yemesi canım? Yani beraber gidelim.
Hangi berbere gidelim?
Aa, hemen sinirlendirme beni. Yolda yan yana ve konuşarak gidelim diyorum.
İyi ya, gidiyoruz işte.
Neyse, senin hakkında iyi haberler duydum. Çok memnun oldum.
Çok maymun oldunsa bana ne?
Maymun değil, memnun oldum. Yani duyduğum habere sevindim.
Hangi gazete yazıyor?
Gazete haberi değil, senin cahillikten kurtulmak istediğini öğrendim.
Benim cahitlerde kurt bulmak istediğimi mi öğrendin? Ben onları tanımıyorum.
Allah Allah, bir lafı da doğru anlasan olmaz mı? Diyorum ki bilgini arttırmak ve okuma yazma öğrenmek istemişsin. Oğlunla çalışmaya başlamışsın.
Başladımsa ne olacak?
Ne olacağı var mı? Çok sevindim. Okur yazar olursan daha kolay iş bulursun.
Şey, okuma yazma öğrenince memurluğa da girerim Hacı Cavcav.
Karagöz'üm, hele önce dışarıdan imtihana gir, ilkokuldan diploma al.
Su mu taşıyacağım?
Yine ne anladın? Ne suyu taşıyorsun?
Köftehor, ilkokuldan dipli kova al dedin ya.
Hay dipli kovada, dipsiz kovada kafana geçsin. Diploma diyorum. Yani ilkokulu bitirdiğini gösterir. İmzalı mühürlü bir kağıt.
Hacı Cavcav, yazı yazmayı öğrenince dünyanın her yerinden gelenlere de istediğimi yazıp anlatırım.
Efendim, onlar Türkçe bilmiyor ki senin yazdığını anlasınlar.
Öyleyse ben de önce Türkçe öğretirim.
Karagöz'üm, hele sen git de önce kendin yazı yazmayı öğren bakalım.
Şimdi öğrenip gelirim.